Nihayet aklı başında bir müşterim doğru kararı vermiş.
Anlamadım.
Bunca yıldır diyorum ki kuryeler kadın olmalı. İşte doğru tavır bu. Bu iş kıvrak zeka ve dikkat gerektirir. Ama daha önemlisi kadınların hisleri daha kuvvetlidir. Bir adım ötedeki tehlikeyi seziverirler.
Herhalde öyledir.
Ceylan'dı değil mi adın? Sen bu işi kıvırabilecek misin?
Yeterli sebeplerim var.
Kuralları biliyor musun?
Anlattılar evet.
O zaman kurallara ve talimatlara katiyetle uyacaksın. Yukarıda çalışanımız Gazanfer Bey var. İsmini ben söylemiş olayım. Çünkü kendisi söyleyemez. Zira konuşma engelli. Cevap veremeyeceği için onunla konuşanları pek sevmez. Daha da sevmediği şey onun düzenine bir başkasının burnunu sokması. Yukarıda hata yapayım deme sakın. Ben uyarmış olayım. Arkasında bile gözü vardır. Kasanın kendisi Gazanfer Bey'dir. Şimdi sen çık. Ben burada bekliyorum.